Bu görmüş olduğunuz görüntüler 26 Mayıs 2013'te açılışı yapılacak olan Vialand AVM'nin AVM programında polis memurlarına verilen öğlen yemeği. Bu gördüğünüz siyah renkteki görüntüler maruldan, marul bunlar. Sandviçin içine konmuş marul, çürümüş marul daha doğrusu. Şöyle yakından göstereyim.
Halde bunları çöpe döküyorlar.
Bunlar ancak çöpe gider yani. Bunları insan yiyebilir mi? Yiyemez. Zaten de yiyemedik. Evet, görüyorsunuz.
Sabahın altından beri aç aç bekliyor.
Büyüklerimiz Sabah 6'da evden çıktık. 7'de görev yerindeydik ve bize gün boyu verilmiş olan kumanya bu. Çürümüş marullu sandviç. İçinde ne salam olduğu belli değil. En az bir haftalık içinde kaşar peyniri erimiş. İçinde bir de siyah nokta sinek mi nedir o? Sinek. Vallahi sinek ya. Şuraya bak ya.
Kekler bile
Şöyle göstereyim.
yani
Benim telefonda tamamı. Görmüş olduğunuz nokta sinek. İnanın sinek bu ya. Ya bu kadar rezalet olamaz ya. İnsanlara verilen değer bu mu? Memurlara verilen değer. Ha bir de o düşünmüşler sağ olsunlar, iki tane de su vermişler büyüklerimizden.
Allah'tan su var.
Allah razı olsun yani, o kadar düşünmüşler. Polisin 12 saatte yiyeceği yemek bu.